Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lav Savaşları adlı bir e, mini games oynuyoruz. Yanımda Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar.
Oha, makroya bak, makroya gördüğünüz gibi.
Aga ma ne makrosu, abartma artık.
Şaka şaka şaka.
Hadi sen gel gidelim.
Canım azaldı lan.
Hadi hemen nereden başlıyorduk?
Hadi. Aga şu tuşa basıyorsun.
Buradan. Hemen başla.
Ve ben de mavi.
Kırmızı benim. Arkadaşlar bu, bu arada videoda pilav.
Videoya like, yorum ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Ana can hemen geldi lan bana can.
Aynen bana da geldi. <laughs>
Ve bu arada arkadaşlar videoda pilav yiyorum. Oh. <laughs>
Ben de her an odaya belki baskını bilemem. Oha, ikisi tek verdi.
Aynen.
Ah! Blok koymama izin vermedi.
Yo, ben koyuyorum. Lan annene. Öldüm. <laughs>
Beyler seyredin şimdi. Taktiğe bakın, taktiğe. Taktiğe bakın.
Beyler o yapana kadar ben uçtum bile za.
Lanet girsin. Hadi. Ah!
Ananı ya. Lava düştüm.
<laughs>
Çok kötü oldu.
İşte arkadaşlar burada böyle işte. Hadi geri yeniden, geri yeniden, geri geri başlat. Dur başlat. Hadi.
Böyle ben de öldüm.
Ee, beş part çekeceğiz arkadaşlar. Bu ikinci parttı.
Aynen. <laughs>
Video kısa olursa belki daha da uzun çekeriz.
Bir de tek hani ikimiz olmasının sebebi arkadaşları artık çok fazla trollediler.
Daha kısa olur.
Biz de vazgeçtik. İkimiz çektik.
Aynen. Aynen. Hem de çok fazla ses kirliliği oluyordu.
Ve arkadaşlar eğer izlemediyseniz benim bir önceki videom açıklamada bulunan bir önceki video linkine tıklayarak Mini Games adlı şeyi izleyebilirsiniz. Skype oynadık arkadaşlar. Çok eğlenceliydi. Ee, tavsiye ederim izlemenizi.
Adam yemek yiyerek konuşuyor ya.
<laughs>
Abi. Lan lava düştüm.
G G G G G G G G Hadi.
Ananı satayım. Hack. Hack.
<laughs>
<laughs> Dur.
İşte biz
Hadi. Ee, üçüncü part oldu galiba.
Aa, ikinci partaka bir sen kazandın bir
Bakayım video kaç dakika olmuş?
bir dakika.
İki dakika olmuş la daha. Oğlum ben daha yanıyorum la.
<laughs> Arkadaşlar büyük ihtimal bu video on dakika olacak.
Hadi o zaman on part çekelim. Bu üçüncü oldu.
Hmm.
on part yapacağız yani.
Arkadaşlar en iyi Love Savaşı'nı oynayan kim aramızda? Şu an bir bir. Bak domalıyorum hadi hadi.
İyi normal işte.
<laughs>
Sana giren iyi girer yani. <laughs>
Hemen şuradan. Anam ben game moddayım za.
Çık lan game mode'dan.
Şaka şaka. <laughs> Pilav takıldı ağzıma.
<laughs>
E abi ya pilav takıldı ağzıma. Pilav yemeyeceğim.
Aga dördüncü parti oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben yeniyorum bu bu. Bu Şovuz denen renkli çocuğu ben yeniyorum. Domalıyor işte, domalıyor. <laughs>
<laughs>
Abi.
Arkadaşlar eğer bana abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Eğer e, Nurettin'e abone değilseniz abone olmayınız. <laughs> Şaka şaka, ona da abone olunuz arkadaşlar. Değil mi Nurettin?
Arkadaşlar size ne diyorum biliyor musunuz? Söylüyorum size, onlar olmasa da olur. Ben tek başıma sadece video çeksem de yeter diyor. Bu tam bir öyle diyor. Ah Allah'a düştüm. Ah ah.
Hepsi yalan arkadaşlar. Eğer öyle olsa size videolarda o kadar iyi davranmaz. Lan uçtu bir za. <laughs>
Ah. Ağzına verem senin. Tamam, beşinci parti oynuyoruz.
Yani ben kazanıyorum değil mi?
Hayır, ben kazanıyorum.
Ama en hızlı bitirme süresi bende. Nope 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 nope.
Hayır lan, iki iki mal.
Aynen.
Beşinci partı oynuyoruz.
En dört, dört dakika oldu arkadaşlar.
Kanka on part yapak ya.
Tamam aga.
Video sonuna atması sıkıntı oluyor. İnternetimiz zaten kötü.
kırk, kırk part oynuyor.
Allah.
Evet, sence Modlu Survival çeksek izlerler mi?
Ne?
Modlu Survival çeksek ikimiz izlerler mi?
Abi yine düştüm lava.
La ben de düştüm ama ölmedim. Çünkü game moddayım.
Senin.
Thank you very much. Anneni, annen bir kere bak bir kalp, bir kalp, yerim.
Oha! Vuramıyorum. Game moddasın. Game moddasın.
Yemin ederim. Lan mal o zaman sözü.
Hala vuramıyorum. Hala vuramıyorum.
Lan mal bak bakalım.
Şaka yaptım, vurabiliyormuşum.
Süs Barnett tarafından öldürülüyor.
Abi oha ya.
Yerim kalpti aga.
Ben saymam ya.
<laughs> Hani bu pro'nun karşısında arkadaşlar görüyorsunuz.
Göreceğiz lan şimdi.
Kime?
Abi salak gibi yere düşüyorum ya.
Ödül mi?
Abi ileri basıyorum. Koyma tuşuna da basıyorum. Koymuyor lanet olası.
İnsanın doğal halidir aga.
Sus.
Ooo para para para.
<laughs>
<laughs> Abi, abi öldüm.
Ağzına vereyim.
<laughs>
Uh, uh. Abi saymadı.
Öldüm. <laughs> Aa, abi, abi, abi.
Saymadı.
Abi git baş.
Daha sıçtım. O fake'in kralı.
Öldüm. <laughs>
<laughs> Fake'in kralı ne yaptım yalnız orada ha. Değil mi?
Aga bana lava düştüm yani. Ne fake.
Orada Thug Life efekti mi koysak?
Aga benim yaptığım masa daha farklı.
Abi ya.
<laughs>
Dünyanın fake'i.
Ya bak bak nasıl da yemek yiyor ya. Terbiyesiz.
Tabak sesi o kadar mı geliyor lan?
Hem de ne biçim.
<laughs>
<laughs> Abi.
E, aga ne diyeyim yani? Samimiyim ya. Seyirciler.
Sen mi?
Ha, ben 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 de düştüm.
Abi, abi. Aa, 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 yok, yok. Hadi, hadi ölme. Ağzına sıçayım.
Ananı satayım ya. Seni öldüreceğim diye lava atladım öldüm. <laughs>
Ah, hadi, hadi bunu yapabilirim. Hadi kendime güveniyorum. Hadi. Aa sıçtım.
Öldü. Öldü.
Aa, aa, aa.
<laughs> Kendini kapattı. Kendi... Lan lava düştüm. Öldüm ananı ananı.
<laughs>
Ananı aga oradan gitmek olmasın.
Hello baby. Tamam dur. Aa, o, ha, tamam buradaymış. Yani dört, beş, altı, yedi, sekizinci parttayız arkadaşlar.
Arkadaşlar mutlu survival çeksem izler misiniz? Olmadı eğer isterseniz NureTTin de gelir değil mi?
İsterseniz eğer videonun altında yorum olarak belirtebilirsiniz.
Aynen.
Bu arada on like atarsanız seviniriz arkadaşlar, değil mi?
Ve arkadaşlar ben şunu fark ettim, hala NureTTin bana abone olmamış. Bunu videodan sonra konuşacağız mı NureTTin?
Kim, ben mi?
<laughs> O yüzden ben de senden abonelikten çıktım biliyor musun?
<laughs> Öyle olsun.
Aynen.
Öyle olsun.
Yani bu arada sonra ikimiz de abone oluruz değil mi?
Kim kazanırsa o abone olacak, diğeri abone olmayacak. Var mısın lan?
Hayır.
<laughs> Abi, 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 abi.
Öldüm çünkü. <laughs>
Oh, hadi, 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 hadi dostum. Yapabilirim, yapabilirim bunu. İnanıyorum kendime.
Lan seni öldüreceğim diye yine öldüm ya.
<laughs>
Ya lanet olsun. Çok mu? Ya bir blok daha koysaydım var ya ben geliyorum. Mal yine yanmış. <laughs> Lan bana hala gelmiyor. Dara dara ba. Za ananı ya kaybettim kaybettim. Lanet olsun. <laughs> Aga artık eskisi gibi oynayamıyorum. <laughs> Dur lan beş üç bak nasıl çevireceğim izle.
Dokuzuncu part oynuyoruz.
sekiz dakika olmuş aga.
Aynen. Sekiz buçuk.
Ve arkadaşlar e, belki Nurettin'in sessiz survival'ında çek, e, açıklama linkine koyalım değil mi NureTTin?
Hı.
Çok güzel bir şarkı koymuş
Aynen.
kendisi. O kadar ki, o kadar gururlandım ki şarkıda. Gözlerim yaşardı. Abi eskisi gibi hekimi kullanamıyorum. Şaka şaka değil. Lan za za lan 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 ben ben ananı lan lan ananı ya bak ya. <laughs>
Son part oynuyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz. Son part oynuyoruz arkadaşlar.
Abi mı? Aga hayır. Ondan kazanıyor. Hayır sen.
Hayır, hayır, hayır. Bu hayır kanka, itiraz istemiyorum.
O zaman sen kazandın.
Bana ne?
Ya kanka ayıp ediyorum ama.
Lan geç geç yerine geç. Lan dört üç iki bir. Tamam tamam öyle yap, ben bilerek kaybedeceğim, bana sayacak. <laughs> Bakalım kim kazanacak. <laughs> Lan lanet olsun. Lanet. Red Wizard. <laughs> Bu yanlış.
Tamam hadi son el. Son el kanka, son el.
Ama dur sen.
Uzatma.
Bak.
Ondan sonra videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar büyük bir mağlubiyetle kaybettim. Bu neşeli gözler. Bu neşeli gözler Nurettin'e karşı kaybetti. Saygıyla anıyoruz. Bu baba karşı kaybettik arkadaşlar. NureTTin diye adı. Adı NureTTin Klasiği olan. Ve ben böyle böyle bitirmem. Lan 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 lan. <laughs> Abi ananı
<laughs> Kazandım.
amına kodum ya, yeter ya.
Neyse. <laughs> Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Yok adam dur hayır dur dur hayır.
Hoşçakalın. Bay bay.